Evet arkadaşlar, elime ne olduğunu görüyorsunuz. Elimi çizdirdim. Yani çok bir şey de olmadı yani. Bir şey yok, sakinim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu arada. Ve sizinle şu anda e, yaramı sizinle beraber iyileştireceğim. Yaramı iyileştirmek için ne yapıyorum? Şimdi ilk önce gidip bir suyla bir yıkayacağım sizinle beraber. Şimdi gördüğünüz gibi geldim. Suyla yıkayacağım. Ama iyice yıkayacaksınız. Böyle sabunla. Şimdi yıkadım. Böyle. Şimdi yara bandımdan saracağım. Yara bandımı çıkartıp geliyorum. Ve çıkarttım. Ay çok tatlı değil mi? Neyse. Bunu açıyorum. Bu arada ben yine de yıkadıktan sonra böyle böyle yapıyorum gerizekalı gibi. Şimdi yaramın üstüne yapıştıramadım be. <laughs> Ay çok tatlı, ben böyle kalacağım. Yanlış yapıştırmış. Böyle. <laughs> Böyle oldu. Videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese öpüyorum.